Bu D J I Flip Fly More ve bugünkü videoda bu drone'da I M U kalibrasyonunu nasıl hızlıca yapabileceğinizi göstereceğim. Başlangıçta elbette uzaktan kumandanızda ya da drone'unuzu kontrol ettiğiniz herhangi bir cihazda kamera görüntüsüne girmeniz gerekecek. Şimdi ayarları açın, burada güvenlik kategorisini seçin. Bu sayfayı aşağı kaydırın ve I M U normal kalibrasyonunu arayın. Şimdi önündeki kalibre et butonuna dokunun. Uçağı düz bir yüzeye koyun ve ekranda göreceğiniz talimatları izleyin veya basitçe gösterdiğim gibi yapın. Şimdi burada başlat butonuna basıyoruz ve şimdi ilk pozisyonun kalibre edilmesini beklememiz gerekiyor. Gerçekten de öyle olmuştur. Şimdi drone'unuzu alıp drone'un sol iki kolunu katlamanız gerekiyor.
Veya.
Peki, kollar değil, daha açık bir şekilde ifade etmek gerekirse, tekerlekler desek, aynen öyle ve onu şu yöne yerleştirelim. Şimdi bu pozisyonun kaydedilmesi için birkaç saniye bekleyin. Şimdi drone'unuzu karın kısmı yukarı bakacak şekilde yerleştirmeniz gerekecek. Bunun için bacaklarını veya pervanelerini açın. Karın kısmı yukarı bakacak şekilde yerleştirin. Şimdi görebildiğim kadarıyla sağ bacakları katlamamız ve solda yaptığımızın aynısını ters şekilde yapmamız gerekecek. O halde tam olarak bunu yapalım. Drone'u o pozisyona yerleştireceğiz. Ya da aslında sanırım tamamen doğru yapmadım. O yüzden onu bu şekilde konumlandıralım. Belki bu şekilde kaydedilir. Gördüğünüz gibi bazen buradaki grafikten drone'un tam konumunu veya yönünü çıkarmak zor olabiliyor. Bu yüzden kalibrasyonun kaydedilmesi için birkaç farklı pozisyon denemek isteyebilirsiniz. Muhtemelen onu koymam gereken asıl pozisyon bu. O halde burada bir kez daha deneyelim. Buradaki grafikten görebildiğim kadarıyla sağ bacakları katladım. Aslında hadi tam tersi bacakları katlayalım, belki bu işe yarar. Yani bir kez daha ilerledikçe çözebilirsiniz. Bana sorarsanız bu hiç doğru görünmüyor ama yine de işe yaradı. Yani evet. Şimdi tüm bacakları açın ve drone'unuzu kamera tarafı yukarı bakacak şekilde yerleştirin. Aynen böyle ve mümkün olduğunca sabit tutun.
Ve yine bu noktada bu kalibrasyon aracının işlemi kaydetmesini beklemeniz gerekiyor. Evet, kalibrasyon başarıyla tamamlandı. Şimdi hava aracı yeniden başlatılacak ve I M U kalibrasyonu başarıyla tamamlandığı için sonrasında normal işlerinize devam edebilirsiniz. Eğer başka sorularınız olursa lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına bırakın. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.